Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim. Özellikle böyle Fransızların, Almanların çok bildiği bir lezzet. Ee, brioche tarifi. Böyle tereyağlı, e, harika bir hamuru olan yumuşacık, böyle pufidik pufidik, e, küçük tatlı ekmekler diye düşünebilirsiniz. Ama lezzeti şahane. Özellikle kahvaltıda veya çocuklarınıza böyle bir süt ile ikram edebileceğiniz harika bir lezzet. Böyle o kadar yumuşak ki görüyorsunuz, bıçağı keserken bile yumuşaklığı anlaşılıyor. İçi böyle göz göz, çünkü bir nevi e, katlama işlemi uygulayacağız hamurumuza. Ama asla böyle çıtır çıtır kruvasan bir hamur e, hamuru olmayacak. Bunu da baştan belirteyim. Çünkü biraz teknikleri farklı. Evet, bir kez daha yakından yumuşaklığını göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi balon gibi geri şişiyor eski haline. Bu da demek oluyor ki hamurumuz çok güzel olmuş. İçi de böyle tel tel. Gördüğünüz gibi. Evet, artık dilerseniz tarifimize geçebiliriz. Ee, kanalıma da abone değilseniz e, abone olabilirsiniz. Ve lütfen zil işaretine tıklamayı unutmayın. Böylelikle ben ne zaman video yüklesem sizlere bildirim gidecektir. Evet, hamurumuzun malzemeleri: bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, yarım yaş maya, iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve yaklaşık bir yemek kaşığı kadar, yani otuz gram tereyağı. Ama tereyağını daha sonrasında kullanacağız. Ilık suyumu ve sütümü aldım, şekerimi ekliyorum ve yarım yaş mayamı, yani yirmi gram mayamı da ekleyip mayamı içerisinde güzelce bir karıştırıyorum. Eritiyorum aslında. Kullandığım su bardağı ölçüsü de iki yüz milim arkadaşlar. Onu da çok soruyorsunuz. Ve sizlere daha net bir tarif vermek adına unu bu sefer göz kararı değil de ölçele, ölçerek yaptım. Toplamda ben beş su bardağı un kullandım arkadaşlar. İlk iki bardağımı ekledikten sonra tuzumu da ilave edip böyle güzelce hamurumu yoğuruyorum. dört bardağa kadar böyle bütün ekledim bardağımı. Gördüğünüz gibi, çünkü hala sulu bir kıvam vardı. Ama beşinci bardağımı böyle azar azar yoğurdukça ilave ettim. Çünkü kesinlikle birden çok un dökmeyin. Hamurunuzu toparlamakta zorluk çekersiniz. Ee, ve istediğimiz sonuç yumuşak olmasını istediğimiz için e, baştan hamurumuzu yumuşak tutmamız çok önemli. Eğer baştan çok sert bir hamur yaparsanız piştikten sonra da yaptığınız her neyse sert olur. Bu bütün hamur işleri için geçerlidir.
Gördüğünüz gibi beşinci bardağımı böyle yavaş yavaş ekliyorum. Hala biraz bayağı ele yapışkan olduğu için kalanını da döktüm. Ama sizler de lütfen beşinci bardak ununuzu kontrollü ekleyin. Çünkü unun kalitesine, markasına göre ufak tefek farklılıklar gösterebilir ölçü olarak. Ben de toplamda beş bardak un gitti. Yeterli geldi. Şimdi artık güzelce yoğuruyorum. Hamurum özleşene kadar bir en az beş dakikada yoğuruyoruz. Normalde ben bu tarifi robotumla yapıyorum ama sizlere e, göstermek istedim elde de pekala yapılabildiğini. Hamurumu güzelce yoğurduktan sonra yumuşak olan otuz gram, yani yaklaşık bir yemek kaşığı kadar tereyağımı ekliyorum ve yoğurdukça onu yedireceğiz hamurumuza. Eritilmiş veya soğuk olmasın arkadaşlar. Oda ısısında olması çok önemli. Güzelce yoğuruyoruz hamurumuzu. Mutfak robotunuz varsa aynı işlemi robotla da yapabilirsiniz. Çok daha kolay olur sizin için. Ama dediğim gibi çünkü çoğu arkadaşta mutfak robotu olmayabiliyor. Ee, elde de yapılabildiğini göstermek istedim. Tereyağını ekledikten sonra çok güzel yoğurmanız gerekiyor arkadaşlar. O tereyağını hamurunuza güzelce yedirmiş olmanız gerekiyor. Bu da en az bir beş dakika gibi bir süre alıyor. Gördüğünüz gibi ben çok güzel yedirdim ve hamurum artık kabıma da yapışmıyor. Oldukça elastik bir hamur oldu. Esnek bir hamur ama yumuşak. Hafif ele yapışan. Şimdi üzerini kapatıyorum. Mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben de tereyağısını hazırlayacağım. Ben toplamda üç yüz gram tereyağı kullandım. İlk etapta iki yüz elli gram, yani bir paketi böyle doğradım. Yağlı kağıdın üzerine böyle bir kare şeklinde hepsini yan yana diziyorum. Sizler daha az tereyağı kullanmak isterseniz iki yüz gramla da yapabilirsiniz. Ben hepsi eşit boyda sırada olmasını istediğim için elli gram daha ekledim. Toplamda üç yüz gram tereyağı kullanmış oldum. İnanın gözünüze çok gelebilir ama bütün e, tarife lezzetini veren bu tereyağıdır arkadaşlar. Bunu da baştan belirteyim. Sonuçta her gün, her gün yaptığımız bir tarif değil. Arada yapılabilir diye düşünüyorum. Evet, hamurum da güzelce mayalandı. Şimdi unlamış olduğum masama alıyorum. Ve bütün halde şöyle hamurumu toparladıktan sonra ilk etapta birazcık elimle açıyorum. Hamurumuz o kadar esnek, güzel ki kolaylıkla istediğiniz şekle girebilecek bir hamur arkadaşlar. Şimdi soğuk olan tereyağımı, bu kısım önemli arkadaşlar. Ee, tereyağınız soğuk olmalı. Tereyağımı içerisine yerleştirip kenarlarını sıkıca kapatıyorum. Ve merdanemle böyle bastırarak, baskı yaparak açıyorum ilk etapta.
İlk birkaç tur zorlanabilirsiniz. Şu açıdan tereyağlar soğuk olduğu için dışına çıkmalar olabilir. Bu gayet normal ilk etaplarda. Gördüğünüz gibi katlama işlemi uyguluyoruz. Hiç bekletmeden tekrar biraz un serperek merdanemle bastırarak e, tekrar genişletiyorum. Hiç korkmayın, bu tereyağı hamurumuz çok güzel bir şekilde içerisine e, alacak. Sadece ilk birkaç tur zorlanacaksınız. Böyle tereyağlar dışına kaçabilir. Tekrar içine koyun ve merdane ile devam edin. Şimdi katlama işlemini yaptık. Ee, o sırada kameram çekmemiş ama diğer ilerleyen dakikalarda göreceksiniz son katlama işlemini. üç tur katladıktan sonra böyle yağlı kağıda koyuyoruz hamurumuzu ve yarım saatliğine buzdolabına kaldırıyoruz. Bu işlemi üç kere yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Teknik olarak aslında milföy hamuruna çok benziyor ama milföy hamuru gibi değil. Dediğim gibi pul pul olmuyor. Böyle yarım saat sonra çıkarttım dolaptan ve tekrar böyle merdane ile bastırarak genişletiyorum ve daha sonrasında merdanemle açıyorum. Gördüğünüz gibi içindeki tereyağlar gitgide hamurumuzla özleşiyor. Tekrar unlayıp tekrar açıyorum. Bu işlemi dediğim gibi üç kere yapıyoruz. Gitgide de hamurumuz pürüzsüz bir hal alacak arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Pişirmeden de buzluğa atabilirsiniz şekillerini verdikten sonra. Gördüğünüz gibi tereyağlar artık iyice hamura e, karıştı. Şimdi bu ikinci turum. Yine dolaba kaldırıyorum hamurumu. Üçüncü turu da hızlıca göstereyim sizlere. Bu işlemi üç kez yapacağız arkadaşlar. Her çıkarttığımızda üç kez katlıyoruz ve yarım saatliğine buzdolabına kaldırıyoruz.
Evet, artık son kez buzdolabına kaldırıyorum ve son olarak çıkarttım. Yarım saatin sonunda artık şekil verme aşamasına geçebiliriz. Yine aynı şekilde merdanemle böyle bastırarak, baskı yaparak açıyorum biraz. Ve e, yaklaşık bir santim kalınlığında açıyorum hamurumu. Oldukça elastik bir hamur olduğu için ilk başta böyle hafif bastırarak açın derim arkadaşlar. Çok esnek bir hamur. En fazla bir santim kalınlığında açıyoruz hamurumuz. Çok fazla da kalın yapmayın arkadaşlar. Çünkü kabaracak. Pişince de kabaracak ekstra. Hamurumu böyle şeritler halinde kesiyorum. Ve çikolatalarımın boyuna göre kesiyorum. Böyle ta-, hazır çikolatalarınız yoksa hiç sorun değil. Normal tablet çikolatayı da böyle bıçakla kesebilirsiniz. İnce şekilde. Hamurumuzun e, kenar kısmından dört santim geride olacak şekilde yerleştiriyoruz ilk çikolatayı. Daha sonrasında katladığımız kısmına gelecek şekilde diğer çikolatamızı yerleştiriyoruz. Aynen videoda gördüğünüz gibi. Tekrar katlıyoruz ve bir tur daha katlıyoruz arkadaşlar. Katlamış olduğumuz kısım, yani şu en son uç kısmı katladığınızda alta gelecek şekilde yerleştirin, e, yağlı kağıdınızın üzerine. Pişince güzel e, şekilli olsun diye. Katlama kıvrımı mutlaka altta olmalı. Gördüğünüz gibi çikolatamı koydum. Şimdi ikinci uç, e, ikinci çikolatamı da uç kısmına koyduktan sonra katlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şahane bir tarif arkadaşlar. Gerçekten deneyin. Birazcık zaman alıyor ama kesinlikle zorluğu yok arkadaşlar. Zaman alıyor, kabul ediyorum ama zorluk konusunda hiç zorluğu olmayan bir tarif. Evet, bu şekilde katladık. Dediğim gibi katlanmış kısımlar mutlaka alta gelecek şekilde yerleştirin, e, yağlı kaydınızın üzerine. Bütün hepsine şeklini verdikten sonra yağlı kaydın üzerinde yarım saatliğine en az kabarmaya bırakıyorum. Tepsi mayası çok önemli. Gördüğünüz gibi şekilleri şahane.
Oldukça güzel kabardılar gördüğünüz gibi. Şimdi e, fırınımı yüz seksen dereceye açtım. Isınıyor arkadaşlar. iki adet yumurta sarım vardı. bir yemek kaşığı kadar süt ekledim. Ve e, yumurta sarımı üzerlerine sürüyorum. Kenar kısımlarına sürmeyin arkadaşlar. Kabarmasını önler yumurta. O yüzden sadece üstüne gelecek şekilde sürün yumurtayı. Benim bir tepsi daha çıktı arkadaşlar. Onu kamerada göstermeyi unutmuşum. Toplamda on iki adet küçük ekmeklerim oldu. Pişme anında sizlere çektim. Ne güzel, ne kadar güzel kabardığını görün istedim. yüz seksen derecede yaklaşık yirmi dakikada piş-, piştiler benim fırınımda. Ama süreye takılmayın. Bunu her zaman söylüyorum. Her fırın farklılık gösterebilir. Kontrollü olun. Altı ve üstü çok güzel bir şekilde kızarmış olması yeterli. Evet, artık çok güzel bir şekilde piştiler gördüğünüz gibi. Fırından çıkartabilirim. Biraz soğudu. Hala biraz sıcak olmasına rağmen sizlere kesip iç kısmını göstermek istedim. Bir inanılmaz yumuşak. Şimdi yakın çekimle iç dokusunu da görün. İçi böyle göz göz hamurumuzun. Bu da o katlama işlemleri sayesinde ve lezzetini sizlere anlatamam arkadaşlar. Hala sıcak kestiğim için gördüğünüz gibi çikolatası bile erimiş vaziyette hala. Umarım beğenerek izlemişsinizdir bu tarifimi de. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifimde, bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.